Evet efendim. Şimdi programımızın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
<laughs> Evet, evet.
Tabii sorular da var. Ben o soruları da yine
Lütfen. Özellikle dinleyicilerimizin, izleyenlerin soruları çok önemli.
tabii.
Evet.
Tabii o soruları da zaten olabildiğince sormaya çalışıyoruz ama birçoğuna da yanıt vermiş oldunuz.
Evet, lütfen.
Şimdi efendim süremiz çok daraldığı için şimdi yarın 23 Nisan.
Evet.
İsterseniz ona da bir değinelim.
Evet. Şimdi bakın, şimdi bir şey mi söyleyeyim? Yani Atatürk'ün bir yanlışı. 23 Nisan'ı çocuk bayramı yapmak bence yanlış. Yani 23 Nisan balonlarla kutlanan bir bayrama dönüştü. Yani 23 Nisan bizim devrim günümüz. Yani 23 Nisan'da padişah hükümeti yıkıldı ve Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Yani padişah hükümeti orada duruyordu ama aslında fiilen padişahlık yıkıldı, saltanat yıkıldı. Bir milli irade ve bakın 23 Nisan'dan sonra 23 Nisan, 24 Nisan'da Atatürk'ün meclis kürsüsünden yaptığı anayasa değerinde bir konuşma vardır. Bir anayasa açıkladı. Yani adını anayasa demedi ama 24 Nisan'da Atatürk'ün yaptığı konuşmayı okuyalım. Bir anayasadır. Orada padişahın adı geçmez. Ondan sonra 23 Nisan'dan sonra 13 Eylül'de Mustafa Kemal Paşa'nın imzasıyla meclise verilen halkçılık programı bir anayasa taslağıydı ki 13 Eylül'de verildi. 20 Ocak 1921'de o anayasa kabul edildi. Türkiye'nin işte ilk, Cumhuriyet'in ilk anayasası diyelim ona. O anayasaya baktığımız zaman orada padişahın adı yok. Bakın Türkiye'nin 1921 anayasasında padişah geçmez, saltanat geçmez. Fiilen cumhuriyet kurulmuştur. Ne zaman kuruldu? 23 Nisan 1920'de. 23 Nisan bizim devrim tarihimiz. Hani Fransız devriminin tarihi şudur, 24 Temmuz'dur, Ekim devriminin tarihi, işte 6 Kasım'dır falan gibi tarihler var ya. Deseler ki Atatürk devriminin, Türk devriminin, tabii Türk devrimi 1876 var, 1908 var ama Atatürk devriminin bir gün söyle tarihi nedir? Ne 19 Mayıs'tır o tarih, ne 29 Ekim'dir, 23 Nisan'dır. Çünkü 23 Nisan'da siz saltanatı yıkıyorsunuz ve fiilen Anadolu'da bir devrimci hükümet kuruyorsunuz. Şimdi 23 Nisan'ın bu kadar büyük bir anlamı var. Ha bu çocuklar çok kıymetli. Efendim çocukları çok düşünüyordu Atatürk falan. Doğru, güzel, çocuklar çok kıymetli ama burada bir devrim oluyor. Ve bir saltanat yıkılıyor. Yerine bir devrimci hükümet kuruluyor. Ya bunun bu anlamına başka şeyleri ortak etmemek lazım. Yani başka bir gün verilir mesela çocuk bayramı falan. Şimdi ne oluyor? Bunun nasıl zararını görüyoruz? Bakın 23 Nisan'ı biz bugün bir devrim tarihi olarak saltanatın yıkılması, Anadolu'da bir devrimci hükümetin kurulması olarak kutlamıyoruz. Balonlar, <clears throat> krapon kağıtları, Ondan sonra işte koltuklara oturtulan çocuklar. Evet, çocuklar çok kıymetli, geleceğimiz falan. Güzel de <laughs> o çocuklarla siz o devrimi yapamazsınız. Ve çocuklarla o devrimi koruyamazsınız. Yani bu tür önemli günlerin özünü kaybetmemek lazım. Bir devrim 23 Nisan 1920. Bizim devrim ne oluyor? Bizim bilinçlerimizde o devrim gidiyor. Onun yerine çocuklar, çocuklarımız çok güzel. Ellerine balon verelim. Kırmızı balonlar, yeşil balonlar. Ondan sonra ne güzel yürüsünler. Hadi bir de getirelim, Cumhurbaşkanı'nın koltuğuna oturtalım. İşte orada çocukların yanaklarını okşayalım falan. Maalesef 23 Nisan'ın anlamı bu şekilde biraz değiştirilmiş oldu.
29 Ekim karşılamıyor mu efendim?
Karşılama, bakın 29 Ekim'de bir at koyma var. Yani çocuk doğmuş, çocuğun doğumu mu önemli, çocuğa verilen adın günü mü önemli? Çocuk şeyde doğdu, 23 Nisan 1920'de doğdu. 29 Ekim'de ise onun adı kondu, Cumhuriyet dendi. Cumhuriyet 23 Nisan 1920'de fiilen kuruldu, çocuk doğdu. 29 Ekim'de, yani ondan 3,5 sene sonra ise Atatürk ne dedi? Bu dedi, bunun adı Cumhuriyet'tir dedi. Biz Cumhuriyeti zaten 23 Nisan 1920'de kurmuştuk dedi. Şimdi de adını koyuyoruz. Dikkat ederseniz 29 Ekim'de hiç Cumhuriyet'in kuruluşu diye bahsedilmez. Değil mi? Yani o çok önemli bir ayrıntıdır.
İlanı denir.
Yani Cumhuriyet'in ilanı. İlan başka, kuruluş başka.
Efendim bir de sizin ben daha önce yazılarınızda okudum. Bu 20...
Onun için bu yani Atatürk nasıl bu hatayı yaptı? Yani onu düşünüyorum. Hani çocuklar mocuklar güzel falan ama ki Atatürk kendisinden sonrasını çok düşünen büyük bir devrimci, lider. Mesela onu nereden anlıyoruz? Büyük Nutk'un sonundaki o gençliğe hitap eden, yani tekrar bir gün kalelerine girilebilir, tersanelerin ele geçirilebilir falan olur. Devrimin, senin devrimine göz koyanlar olur, o devrimi yıkmaya kalkanlar olur, olabilir. Yani bir karşı devrimi hep tarihten ve Türkiye'nin o yaşadığı süreçten ilham alarak bir karşı devrim tehlikesini sürekli gören bir insan Atatürk. Yani o büyük nutkun sonundaki gençliğe hitabe de o karşı devrim tehlikesine karşı gençliği göreve çağırmaktır. Şimdi böyle karşı devrim tehlikesini gören bir liderin 23 Nisan ki devrim günü o, onu <laughs> çocuk bayramı yapması, biri şimdi ama öyle Atatürkçülerimiz var ki diyecekler ki çocuklar kıymetli değil mi? Çocuklarımız göz bebeği değil mi? Çocuklar olmasa ne olur? <laughs> Hepsinde dedikleri doğru, ayrı. Ama onun o bir devrim günü olmasını hiçbir ortak getirmemek lazım.
Evet.
Yani en kıymetli şeylerimizi bile ona, o güne bir ortak çıkartmamak lazım. Çocuk, genç vesaire falan, o bir devrim günü.
Evet.
O devrim 23 Nisan bir devrim günü olarak kalmalı.
Herkesin.
Bizim devrim yaptığımız gün ve onun o anlamından hiç vazgeçmemek lazım. Şimdi ben önümüzdeki Teori dergisine 2 gündür çalışıyorum. Bir yazı yazdım. Yani 19 Mayıs, 23 Nisan. 19 Mayıs'ta işte o devrime doğru atılan adımdır. Yani o 19 Mayıs'ta iyi anlamak lazım. Yani devrimi yapmak için Anadolu'da ve bir hükümet kurmak için Samsun'a çıkmaktır. Onun için 19 Mayıs'ın sonucu 23 Nisan'dır. Yani hat şeye bakalım, güzergaha bakalım. Ondan sonra Erzurum, Sivas, Ankara diyelim. Samsun'a çıktı, Havza'ya geldi. Orada Sovyetlerden gelen temsilcilerle görüştü. Geldi Amasya'ya 18-22 Haziran tarihlerinde komutanları çağırdı. Gizli bir komutanlar toplantısı yaptı. Ve Kurtuluş Savaşı'nın stratejisi kurulmaya başlandı. Oradan geldi Erzurum'a, Erzurum Kongresi, Vilayeti Şarkiye Erzurum Kongresi'ni yaptı. Sonra Sivas'a geldi. Trakya ve Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetleri Umum Kongresi'ni, Genel Kongresi'ni yaptı ve Ankara'ya gelip hükümeti kurdu, meclisi açtı. Şimdi bu güzergaha baktığımız zaman burada neyi görüyoruz? Anadolu'da bir devrimci hükümet kurmak.
Evet.
19 Mayıs'ta başlayıp 23 Nisan'da sonuçlanan ve o devrimci hükümetle Türk milletini seferber etmek ve Türk ordusunu yeniden örgütleyip düşmanı denize dökmek.
Efendim kısa bir aramız daha var.
Evet.
Son aramız, son aradan sonra bir 15-20 dakikada götüreceğiz programımızı. Sonra da sonlandıracağız. Ama önce kısa bir ara.
Bir şey yapılabilir bence.
Değerli izleyenler, Çıkış Yolu devam ediyor. Efendim 23 Nisan yarın, onunla ilgili görüşlerinizi paylaşıyordunuz. Özellikle şuna dikkat çektiniz. 23 Nisan bir devrim bayramı olarak kutlanmalıydı ve çocuk bayramı başka bir zamanda ilan edilebilirdi dediniz.
Tabii. Zaten milli egemenlik ve çocuk bayramı diyor ama o milli egemenlik şey oluyor yani kalmıyor.
Evet.
Ama milli egemenliğin kendisi bir devrim. Değil mi? Yani saltanatın yerine milli egemenliği getiriyor. Zaten devrimin içeriği o milli egemenlik. Milli hakimiyet bayramı. Ama milli hakimiyet ve çocuk. Milli hakimiyet ama mesela ben olsam devrim bayramı derim mesela. Veyahut da milli hakimiyet bayramı da güzel. O çünkü milli hakimiyetin kendisi o gün bir devrim.
Daha sonra milli hakimiyet devrimci özünden çıkartıldı ve seçim sandığına indirgendi. Bakın o da bir yozlaşma ve çözülme. Yani milli hakimiyet bir devrimdir. Neden bir devrimdir? Ağalığı, beyliği, paşalığı, saltanatı, padişahı, yani orta çağdan kalan her şeyi tasfiye ederek bir milli hakimiyet kurabiliriz. Kurabildiğimiz kadarıyla. Yoksa milli hakimiyet yalnız başına bir meclise açmak değil. Ağa ile milli hakimiyet olmaz. Şeyhle milli hakimiyet olmaz. Onun için Türkiye şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar, tarikat ve cemaat mensupları ülkesi olamaz. Aslında işte milli hakimiyet bu. Atatürk milli hakimiyetin sınıfsal içeriğini bu şekilde tanımlıyor. Türkiye şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar, yani cemaat ve tarikat mensupları ülkesi olamaz. Şimdi bu milli, bunların nedir? Bir devrim yapılıyor. İnkılap, bir devrim yapılıyor. Ve o devrime sadakat, o bağlılık, o devrimi sürdürmek. Atatürk'ün 1935 CHP Kongresi'nde söylediği gibi, pardon 34 olacak, Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde çıkıyor, diyor ki arasız devrimler. Bakın Atatürk'ten bize kalan son, baki kalan bu kubbede son söz bu. Arasız devrimler. Yani devrimi sürdürürsen devrimi güvence altına alırsın. Sürdüremezsen o zaman o senin yaptığın devrimi de yıkarlar. Mesela Yusuf Akçura'nın 1925'te Türk Ocağı'nda verdiği konferanslarda Türk İnkılabı ve münevverlere düşen vazife. Biz onu burada da gösterebiliriz. Türk Devriminin programı diye o konferansı ve o önemli yazıları ben derledim ve bir sunuş da yazdım. Yusuf Akçura orada şunu söylüyor. Bakın diyor 1925 yılında. Eğer diyor biz diyor bu devrimi sürdürmez ve padişahlığın temelini oluşturan işte ağalıktı, beylikti, şeyhlikti, bunların diyor kökünü kazımazsak diyor onlar cumhuriyeti kazıyacaklar diyor. Böyle bir tarihi noktadayız diyor 1925 yılında. Ya bir toprak devrimiyle bu saltanatın temelini oluşturan bu güçleri, bu orta çağ kalıntılarını tasfiye edeceğiz. Biz tasfiye etmezsek onları, onlar gelip bizi tasfiye edecekler. Bu cumhuriyeti yıkacaklar. Şimdi cumhuriyet yıkıldı mı? Yıkılmaz tabii. Yani şu manada tekrar babadan oğula, hanedan, saltanat falan oluşmaz. Ama Cumhuriyetin birçok kalesi, değerleri vesaire ne oldu? Tahrip edildi. Nasıl tahrip edildi? O toprak devrimini yapamadığımız için.
Arkasından geldi Amerika, onlara sahip çıktı. 45'ten sonra bütün o toprak ağlarını, ortaçağ unsurlarını kanatlarının altına aldı ve Türk devriminin altını oymaya başladı. 1945'ten 1980'e kadar. 80'den sonra ise esas bodoslama üzerimize geldi ve bugün bizi boş batağına batıran ve tehlikelerle karşı karşıya bırakan süreci yönetti Amerika 1980'den işte bugüne kadar 39 yıl ya da 2014'e kadar. 2014'te tekrar nedir? Türkiye'nin Amerika'ya baş kaldırması, FETÖ'yü temizlemesi, PKK'yı temizlemesi, Silivri Duvarı'nı bizim yıkmamız. Ankara'da, İstanbul'da bir savaşta FETÖ'nün Gladyos'unu, o 15-16 Temmuz darbesini ezmemiz, arkasından Fırat Kalkanı'yla Amerikan-İsrail koridoruna girmemiz, hep bunlar devrimci eylemler. Afrin'i almamız bir devrimci eylem. Çünkü orada Amerika'nın piyonlarını boğuyoruz Afrin'de, değil mi? Veyahut da PKK'nın temizlenmesi, FETÖ'nün tasfiyesi, onların hapislere tıkılması, bunların hepsi Cumhuriyet'in ayağa kalktığını gösteriyor.
Efendim bir de 1920'yi çok önemsediniz.
Evet, 23 Nisan, evet.
Yani Türk devrimi açısından. O 20'deki meclisin kurulması da öyle çok da kolay olmadı galiba. İstanbul'da bir <laughs> meclisi mebusan var. Atatürk bazı sıkıntılar da yaşıyor. Bir anlatır mısınız o dönemi?
Doğru. Tabii şimdi bakın iç cephede mücadelelerle oldu. Şimdi Nutuk'u okuyalım. Şimdi ben hep Nutuk, Nutuk, Nutuk diyoruz değil mi? Nutuk nedir? Nutuk aslında iç cephedeki mücadele ekseninde 1927 yılında söylendi CHP Kongresi'nde. İç cephedeki mücadele. Yani Nutuk'a baktığımız zaman hep o Kurtuluş Savaşı döneminde 10. sayfada şöyle başlar. İstanbul'daki halifeye, Müslüman'ın halifesinin hükümetine Türk milletini ve Türk ordusunu isyan ettirmek lazım geliyordu.
Evet.
Yani aslında Nutuk halifeye, Müslüman'ın halifesine ve İstanbul'daki saltanata ve İstanbul hükümetine karşı Türk milletini ve Türk ordusunu isyan ettirmek icap ediyordu. <clears throat> Yani o devrim olmadan, o isyan olmadan Türkiye Kurtuluş Savaşı veremezdi İstanbul hükümetiyle. O hükümeti yıkıp yerine Anadolu'da bir hükümet kurarak. <clears throat> Bu tartışma Atatürk'ün Samsun'a çıkmasından sonra özellikle Amasya'daki o 24-28 Haziran'da yapılan komutanlar toplantısında gündeme geldi. Atatürk dedi ki gizli gelen toplantıya komutanlar, işte Mersinli Cemal Paşa Konya'dan geldi. Ali Fuat Paşa Cebesoy Ankara Kolordu komutanıydı. 15. Kolordu Ankara'dan geldi. Diğer komutanlar ve o Amasya toplantısında Atatürk dedi ki bir hükümeti muvakkate kurmamız lazım Anadolu'da. Yani geçici bir hükümet.
Ve tartışma orada koptu. Bunu gizli karar olarak koyabildiler. Ama Amasya Genelgesi'ne bunu yazamadılar. Yani Atatürk orada bunu kabul ettirdi ama ya bunu gizli karar, tamam. Anadolu'da bir hükümeti muvakkat, geçici bir hükümet kuralım. Ama bu gizli karar olsun. Ama Atatürk'ün istediği neydi? Bunu millete bildirelim ki o milleti onun etrafında toplayalım. Ama ondan sonra Erzurum Kongresi, Sivas'a geldiler. Sivas Kongresi'nden sonraki komutanlar toplantısının, yani heyeti temsiliye toplantısı, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin heyeti temsiliyesinin toplantısının zabıtları, tutanakları Atatürk'ün bütün eserlerinin 5. cildinde vardır. Buradan herkese okumalarını öneriyorum. Atatürk'ü anlamak istiyorsak hani bir tane metin diyorsanız bence o metin. Nutuk'tan da daha iyi anlarız Atatürk'ü o metinle. Yani o Sivas <clears throat> Komutanlar toplantısının tutanaklarında Atatürk'ü anlarız. Orada da gündeme ne gelir? Bu Anadolu'da mı kurulacak hükümet yoksa İstanbul hükümetiyle mi bu savaşı yapacağız? Meclis-i Mebusan'ın toplanacağı yer bu bakımdan kilit. Atatürk işte yanında bir iki kişi, orada Alfred Rüstem bir iki kişi Anadolu'da hükümeti toplayalım. Eskişehir'de veya Ankara'da, Anadolu'nun bağrında. Çünkü İngilizlerin gölgesinde, İngiliz namlularının altında kurulacak bir meclisle siz Türkiye'yi yönetemezsiniz, Türkiye'yi kurtaramazsınız. Ama ne yazık ki Atatürk orada mağlup olur, azınlıkta kalır. İstanbul'da meclisin mebusanın toplanması kararlaştırılır. Atatürk de o zaman başka bir mevziye çekilir. Madem öyle der, İstanbul'da meclis toplansın. Bir, o meclis beni reis seçsin. Ama ben oraya gelmeyeyim. Çünkü o meclisin güvenliği yok. Ondan sonra iki, orada siz bir müdafaa hukuk grubu oluşturun. <clears throat> Yani bir parti olsun. Karabekir Paşa, Rauf Bey o partiye, müdafaa hukuk grubuna hep karşı çıkarlar. İstanbul'da meclis toplanır. 10 Ocak 1920. Arkasından Misak-ı Milli kararını kabul eder. 28 Ocak kararını kabul eder. Ama ne olur? İngilizler İstanbul'u işgal eder 16 Mart ve mecliste bu koşullarda kendisini tatil eder. Padişah da meclisi kapatır. Atatürk o meclise gelmemiştir Erzurum mebusu olduğu halde.
Çünkü neden? O meclisin kapatılacağını ve bir kısım milletvekillerinin de orada mebusların tutuklanacağını o zamandan görür. İşte Malta'ya alırlar, toplar götürürler onları. Ve en sonunda 2 aylık bir Atatürk'ün yalnızlık döneminden sonra, yani İstanbul'da meclis toplandı. O Ocak, 10 Ocak'ta oradan 23 Nisan'a kadar devam eden Atatürk'ün Ankara'da bir yalnızlık dönemi vardır. Ankara'da ve yalnız işte istasyonun kenarındaki o evde oturuyor. Bütün süreç İstanbul'a, o Meclis-i Mebusan'a kaymış. Orada her şey cereyan ediyor. Ama Atatürk'ün işte büyük dehası, öngörüsü orada. O meclis Atatürk'ün de tahmin ettiği gibi İngilizler tarafından İstanbul işgal edilince işlevsiz hale gelir. Meclis görevini yapamaz. İstanbul meclissiz kalır. Padişah da meclissiz kalır. O meclis sonuç itibariyle tatil edilir, kapatılır. O zaman ne olur? Atatürk kalkar Ankara'da der ki işte meclisi burada kuruyoruz. Ey milletvekilleri toplanın, Ankara'ya geliyorsunuz. Bu çok önemli. Ve bu bakın orada Atatürk'ün orada azınlıkta kaldığı bir süreç var. Yani 23, 13-29 Ekim arasında şeyde yapılan, Sivas'ta yapılan komutanlar toplantısı 16 gün sürüyor. Orada arkadaşlarını ikna edemiyor. Paşalar hepsi İstanbul'da meclis açılsın diyor. Anadolu'da olmasın diyor. Atatürk azınlıkta kalıyor ama hiç olmazsa diyor beni orada reis seçin. Reis seçmiyorlar. Müdafaa Hukuk Grubu kurun diyor. Müdafaa Hukuk Grubu'na Felah-ı Vatan diye bir grup kuruyorlar. Yani parti meselesinde de yan çiziyorlar. Ama ne oldu? Tarih eninde sonunda geliyor. Atatürk'ü Ankara'da buluyor ve 23 Nisan 1920'de o devrimci meclis açılıyor.
Efendim son 3 dakikamız.
Evet.
İzleyicilerimizden sizin Atatürk'le ilgili 23 Nisan'la ilgili yaptığınız açıklamaya bazı tepkiler gelmiş.
Buyursunlar.
İsterseniz onları da size ileteyim son 3 dakika içerisinde.
Lütfen. Tek tek söyleyin.
Tabii Doğu Bey Atatürk bir hata yaptı, 23 Nisan Çocuk Bayramı yaptı şeklindeki beyanını hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz şeklinde ifadeler var.
Etmesinler ama çok ciddi bir hata. Bakın ben de hata diye biraz daha ağırlaştırıyorum. Çok ciddi bir hata diyorum. <laughs>
Atatürk'ü her anlamda tartışmasız buluyorum şeklinde.
Bakın şimdi bakın Atatürk peygamber değil.
Evet.
Bunlar çok büyük yanlışlar. Bunlar Atatürkçü değil. Bu itirazlar. Şimdi bir devrim yapılmış ve o devrimin önderi Atatürk. Yani onu o gün görememiş. Yani çocuklara verelim falan filan. Bakın ne oldu? O balon bayramına döndü.
Onun için bu arkadaşın itirazını geçerli görmüyorum. Sonra ikincisi,
Evet. Ya nereye bu gidiş? Sırada bu büyük insanı tartışmaya mı geldi şeklinde?
işte bu iyice saçmalamış bu arkadaşımız. Çünkü ben burada Atatürk'ün devrimini savunuyorum. Balonları savunmuyorum. Nereye? Balonlarla nereye gidiyorsunuz? Devrimi silmeye, önemsizleştirmeye, Türkiye'yi devrimsizleştirmeye gidiyorsunuz çocukların eline balonları dağıtarak. Ben ise o balonları patlatıyorum. Diyorum ki bu bir devrim günüydü diyorum. Anlatabildim mi? Nereye? Siz balonlarla nereye gidiyorsunuz değerli kardeşim? Türkiye bir devrimin eşiğine gelmiş. Bugün bir üretim devrimi yapıyor. Bu devrimleri siz çocuklara balon dağıtarak ve 23 Nisanlar'da işte kraponlar, muraponlar falan filan da o devrimin meşalesini yakamazsınız. Çünkü sonuç itibariyle ne oluyor? İşte görüyoruz bugünkü ortamı. O devrim unutturuluyor o çocuk bayramı diye.
İçeriği boşaltılıyor.
İçeri boşaltılıyor.
Evet efendim. Süremiz doldu.
Balonla devrim yapılmaz diyelim. <laughs> Bugün yani 22 Nisan akşamında.
Hayır, nasıl öyle anlamışlar ben de anlayamadım şimdi yani biraz.
Tabii işte yani bakın şimdi böyle Türkiye'de Atatürk'e en uzak ve en yabancı olan, Atatürk'e en uzak ve en yabancı olan böyle bir Atatürk mutasıpları, yobazlar var.
Yok tabii bu
Atatürk'le hiç ilgisi olmayan yobazlıklar var. Atatürk'e tapmalar var.
yok tabii efendim, bu mesajı atanlar da bizim dostlarımız yani Ulusal Kanal ortakları da var içerisinde.
Ve ya bakın ben dostlarımız, bak ben böyle bakmam. Burada da size katılmıyorum. <laughs> Yanlış yanlıştır. Benim dostum da Ulusal Kanal gönüllüsü de olsa yanlış yapıyorlar. Yani ben Ulusal Kanal gönüllüsüdür diye 23 Nisan'ı balon bayramı olarak kabul etmem.
Yok yok tabii. Ben onları <laughs>
Yani Atatürk'ün öneminin daha da vurgulanan bir <laughs>
tabii.
Ya, şimdi mesela yani Atatürk o 23 Nisan devrimini yaptığı zaman bugünkü manzarayı görmüyordu.
Dostane eleştiriler var anlamında söyledim.
Mesele bugünkü manzaraya bakarak devrimci Atatürkçü tavırlar almak, değil mi? Yani şimdi bir gerçeklik var. 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı dendi. O çocuk Milli Egemenliğe de dirsek attı, işgal etti orayı. Balon Bayramı'na döndü. Buna bir Atatürk devrimcisinin buna bir tavır alması lazım. O tavrı ben alıyorum işte.